Başlayayım mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle D L S oynayacağım. Arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Haydi maça geçelim.
The home team has gone with this lineup.
Maç başladı. Cemler verdi pasını Lokesa. Lokesa verdi pasını Levirat.
Finds his teammate.
Madsen. Madsen'den Kalle'ye. Kalley.
He dribbles the ball forward.
Kalley. Kalley gitti. Kalley verdi pasını Salah. Salah.
Salah.
Salah. Salah çekti.
He's waiting to pull the trigger.
Salah. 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 Salah vuruyor.
His teammates swarm him, and rightly so.
Gol.
Great stuff.
Salah.
And the deadlock's broken.
Salah'ın golü.
How will the other team respond?
Al Ahly bir sıfır önde. Şimdi maç yeniden başladı. Anevoye ver pasını Lokasa.
Completed the pass.
Şimdi Madsen. Madsen geçmedi pası.
He did well to win the ball back.
Yeni, bu sefer Salah onunla geçmedi. Bu arada bazı oyuncuların ismini okuyamıyorum çünkü çok değişik.
Passed well.
Okuyamıyorum adını.
He's got the ball at his feet.
Leberis. Leberis'ten Firmino.
The keeper blocks the shot.
Firmino son anda. Kaleci son anda. Firmino direkt oynadığım için öyle oldu. Neyse. Smith'ı, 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 Smith'ı vuruyor.
The shot's on. And he's forced the goalkeeper into an excellent save.
Kaleci yine son anda. Şimdi Firmino.
Oh, whipped in with pace.
Firmino orta, Watson gol!
Goal! The corner taker knew exactly who to target.
Watson! Kendall Watson. Aldı Ali. iki sıfırı buldu.
Confident pass.
Firmino. Firmino. Ben burada Al Ahly koyma sebebim Firmino Al Ahly'de oynadığı için.
Nice pass.
Nazi gönderiyor Firmino'ya.
Firmino.
Firmino. Firmino.
They'll be delighted with that.
Firmino.
What a goal.
Oo!
Oh, he got right behind that.
Gerçekten süper gol.
Gave the goalkeeper no chance at all.
Gerçekten süper gol.
This player really knows how to hit them from distance.
Gerçekten süper gol. Şimdi başladı.
Class goal.
Jemler verdi pasını.
Ah, good passing on display.
Loka Lok Esa şimdi verdi.
Oh, well intercepted.
Hata. Kalley. Kalley aldı. Kalley.
Great dribbling.
Kalley gitti. Kalley. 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 Kalley hala da kendisinde Kalley taşıdı.
He's darting forward, using the width of the pitch. Oh, determined challenge there.
Kalley verdi. Salah yeniden Kalley. Kalley. Kalley.
Surely now. He gets the goal.
Kalley. Oo, bu da gerçekten süper gol.
We'll be seeing replays of this goal for a long time. What a fantastic solo effort.
Kalley. Bu da güzel goldü. Şimdi maç dört sıfır oluyor.
Good distribution.
dördü buluyor.
That's a rash challenge there.
Al Ahly ve faul.
Well, after that injury, they're making a change.
Şimdi sakatlandı oyuncu. Verdi. Watson araya girdi.
Well cut out.
Morris. Morris'ten Kalley. Nazih. Nazih.
He loves to run with the ball.
Nazih'ten Firmino'ya. Firmino. Firmino'dan Salah. Salah. Salah.
Salah! So close to a goal there.
Salah. Çok az farklı dışarıya. Salah. Vasen. Vasen şimdi dikti ve ilk yarı bitti.
Some players will be glad to hear the half-time whistle. I don't think I've ever seen defending this bad.
İlk yarı reklam arası.
Şimdi yeniden başlayacağız. Ee, arkadaşlar şu reklam bir bitsin. Şuraya basıyorum ama neden gitmiyor? Reklam bitince yeniden oynayacağım.
Doomsday: Last Survivors. Play now.
Hadi gelsin şu bir çarpı. Heh.
Surely the tie has been decided.
Heh. Salah. O altmış Salah. Şimdi baş, yeniden başladım.
Their passing has been so accurate.
Morris, Masen, Masen'le Salah. Salah şimdi. Salah süper çekti.
He slid for the ball, but missed.
Salah gönderdi Nazi'ye. Nazi, Firmino, Masen, Masen çıktı sana, Masen baktı, Masen.
Is this a goal?
Firmino, yeniden Masen.
What a chance!
Masen bunu tamamlayabilecek mi?
Oh, good save by the goalkeeper.
Masen. Beşinci gole izin vermiyor.
Oh, and dispossessed there.
Cihat Rıvat, Leveris, Morris, Morris, Firmino, Firmino kaleye, kaleye, kaleye baktı, kaleye vuruyor.
Surely now. And there it is. Goal.
Gol, gol kaley.
That's his second goal.
Beş geldi Al Ahly'den. Hem teknik direktörün adı neydi?
That's good link-up play.
Ward, Ward, Ward takımı beşinci golü atıyor.
He showed a bit too much to the opposition there.
Şimdi Stanovic verdi.
Moving down the flanks here.
Hata çıktı. Leveris. Leveris'ten Morris'e. Morris'ten Yahya Kalley.
Nicely played.
Kalley. Yahya Kalley gönderdi. Salah. Salah aynı işi. Şimdi oldu. Çöktü sonra.
What an opportunity!
Baktı. Şimdi çeviriyor ortaya Nazi.
What a goal.
Gol.
The team created that chance and they finished it.
Nazi. Nazi. İmran Nazih'in golü. Acaba değişiklik yapsam mı?
Confident pass.
Yapacağım. Tovic.
He steps up to steal the ball.
Şimdi Kalley. Kalley gönderiyor Firmino'yu. Şu an onu atmaya çalışıyorum.
Firmino. He's got the goal in his sights.
Firmino. Firmino attı, tamam, atar atar.
Slotted home.
Firmino atar ve attı harbiden de.
He's scored a brace.
yedi. yedi. Başlasın. Aslında Firmino'ya verdiği an gol olur.
Finds his teammate.
Şu anda Firmino en sert vuran oyuncum. Şimdi Smith'ı, Smith'ı, Smith'tan Firmino'ya, Firmino, Firmino oldu.
Firmino.
Firmino gidiyor. Firmino aradan bıraktı.
Passed well.
Yahya Kalley, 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 Kalley vuruyor ve sekiz.
Is this the moment? Took his chance.
Al Ahly'den sekiz geldi.
This team will be glad to see the back of this player as he gets his hat-trick.
Kalley hat-trick yapıyor.
Maç yeniden başladı.
Completed the pass.
Şu anda inanılmaz. sekiz verdi. Morris Salah'a. Salah'tan Yahya Kalley.
That's good link-up play.
Kalley. Kalley gönderdi. Firmino.
And they could be in trouble here.
Firmino.
All that's left is to beat the...
Firmino çekti. Firmino dokuz.
Oh, and it's in!
Firmino dokuz.
He's now scored ten goals in all competitions.
Firmino dokuz. O da hat-trick yapıyor. E, zaman kalsa onu da belki atardım.
That's the final whistle. Great display of attacking football today.
Ve bitti. Daha var.